Herkese merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle Unturned'ın tanıtımını yapacağım. Tanıtımı yaptıktan sonra ise serisi gelecek. Yanımda İbrahim var. Selam da İbrahim.
Merhaba, hepiniz hoş geldiniz.
Evet. Sonunda doğru düzgün konuşabildin. Evet.
Evet, evet, evet.
Hı, aferin. Unturned yapımcısını falan hiçbirini bilmiyorum. Kimdir bunu yapan insan? Niçin yapmıştır ama güzel oyun. Güzel oyun mu onu da bilmiyorum. Değişik bir duygu içindeyim. Ama Steam'den ilk satın aldığım oyun Unturned'ın Gold versiyonuydu. İbrahim'de de var aynısı. Değil mi? Öyle olması gerekiyor.
Aynen, aynen.
Yani ilk bunu aldım ben.
Yani böyle oldu işte.
Öyle denilebilir.
Ondan sonra da başladık CS'de.
Öyle oldu.
İşte yok Tom Splinter Cell falan.
CS, ETS, Forest. Evet. O Forest da var la.
Yani
Bak Forest'ı çekerim ben. Bir sürü oyunumuz var işte. Öncelikle Unturned'ı açtığımız zaman ekranda böyle bir kısım geliyor. Bu kısımda Play, Survivor, Configuration, Workshop var. Bir de çıkış var. Play'e bastığımız zaman Single var, Server var, Connect var. Single Player'da ise 3 tane haritamız var. Şu gördüğünüz haritaları ben kendim indirdim Workshop'tan. Pay var. Pay oyunun en başından beri gelen harita. Washington var, Yukon var. Bunları kendiniz indirebiliyorsunuz. Bir de oyunda 3 tane 4 tane şey var. Zorluk derecesi var diyelim. Easy, normal, hard. Bir de gold olanlar için de artı gold olarak bir şey var. O da şey yarıyor herhalde. Güzel, daha iyi silahlar falan olsun, onu sağlıyor.
yok be, bir şey fark etmiyor galiba.
Ya bilmiyorum, bir şeyini görmedik ama. Servers'larda da Minecraft gibi diyelim. Açık şeyler oluyor. Buradan istediğiniz şey gibi PvP mi olsun diyorsunuz. Hemen internetten arattırıyorsunuz. Bakın çıktı. Bunları girip şey yapabiliyorsun. İşte arkadaşına giriyorsun. O map'i ele geçirmeye falan çalışıyorsun. Hiç denemedik, belki deneriz bir ara.
Çok zor ya. Girdiğim gibi öldüm ya.
Yani bir de zorda açıyorlar. Zombiler zorda açınca geceleyin loot yapmak aşırı derecede zor.
Gece zaten sıkıntı.
Sebebi zombiler kırmızı gözlü oluyor ve size saldırıyorlar.
İki dakikada bir yenisi çıkıyor.
Ha, bir de öldürünce hemen yenisi çıkıyor. O derece kötü bir şey. Şimdi Survivor kısmı var. Survivor'da karakter var. Karakterimizin burayı hiçbir şekilde bir şey anlamadım. Buranın ne işe yarıyor? Burada karakter tipleri var galiba. Aynen ha. Offensive, defense, support. Bunların da ne işe yaradığını hiç anlayamadım yani. Burada da yüz falan şekil verebiliyoruz. Yüz ifadeleri olsun. Bakın. Şimdi tatlılığına bakar mısınız ya? İşte bu tip şey oluyor. Saç stillerimiz var. Şöyle döndürebiliyor muyuz? Evet. Böyle düz bir saç.
Oo, Apache var la bir tane. <laughs> Ben hangisini kullanıyordum genelde? Var mı ki burada? Ya da kaldırdılar mı ki? Bu da değil. Ben bunu kullanıyordum. Şu samuray saçlı olan.
Komik değil.
Tamam, özür dilerim, bir daha yapmayacağım. Ve sakal da ekleyebiliyoruz ayrıca. Böyle pala bıyık. Hop. Değişik değişik sakallar var. Şu en güzel. Bunlar resmi şeyini değiştirebiliyoruz. Bu adamın ten rengi. Böyle ayarlayabiliyoruz. Kendi bak. Oo, çok güzel oldu. Şöyle mi yapalım? Yeşil nasıl olur? Oo, tamam. Bu da güzel. Bir de saç rengilerini ayarlayabiliyor muyuz? Yok, o aşağıdan da. Heh, burada. Bunu da siyah mı yapsam sarı mı yapayım? Ne yapayım?
Bana mı soruyor? Ha, öyle bir an sessiz kalınca.
Yok.
Bu arada ben de şeyi yapıyorum. Arka plan kapağını bilmem nesini şeysini şey yapıyorum.
İşte karakterimiz bunu ayarladıktan sonra diğer seçmeye geçelim. Grup kısmı var. Grupta ise mesela bu bizim eski bir tane grup. Eski Kural Sunucu diye kanal da var. Hatta onun eski videolarını izledim. Çok değişik bir şey ya. Minecraft Snapshot'ın falan oynuyorum. <laughs> Geçen izledim onu.
Yani
Aradan fazla zaman da geçmedi aslında. Kural Oyuncu mesela Steam'den gruplara katılabiliyorsunuz ya. O gruplar burada çıkabiliyor. Arkadaşınızla aynı grubu seçerseniz buradan birbirinizi haritada görebiliyorsunuz. Tabi biraz yakın olmanız lazım.
yo. Oktaylarla oynadık ya mesela. Hani bayağı vardı aramızda seninle mesafe.
Evet, yo değil.
Ama ben seni yine görebilmiştim.
Vardı da işte yine haritanın bir ucundan bir ucu gözükmüyordu.
Ya tabii bir ucundan bir ucu görünmez de. Yani öyle işte.
He, He, tamam, dinlemeyiz. <laughs> İnventör kısmı var bir de. İnventöre geldiğim zaman burada da CS'deki gibi silahlar falan düşebiliyor. Yani sadece skin olarak geliyor bunlar. Gördüğünüz gibi. Bunlar satabiliyoruz galiba. Bunu satabiliyor muyum? Satacağım market varmış. Para kazanmam gerek. Sanırım gelirse bir yere onu açarız. Gördüğünüz gibi burada silahlar var. Bunları kuşanıyorsunuz. Ekip falan. Her neyse, buradan da çıkalım. Açılmış mı? Açılmış. Bu ne kadar? 10 kuruşmuş bu. Bu da 10 kuruşmuş.
Bu kutu ne kadarmış? Bu 28 kuruşmuş. Bunlar satılmıyor. Şu satılır. Bu da 4 kuruşmuş. Bu. Bu da satılmıyor. Köşeye dönersin yani o derece. Buna bak ne ayarlarımız var işte buradan. Müzik, play. Bunlar size kalmış artık. Bunlar ne lan? Oha. Bak bunları bilmiyordum. Metric, Imperial Metric. Kas. Workshop'ımız var. Workshop'tan editor. Buradan haritamız. Harita kendimiz de harita yapabiliyoruz da seçemedim. Nereden yapıldığını. Bir de size ayrıca şey göstereceğim. Kontrolü yok. Atölye değil. Yanlış yere girdim herhalde. Ha, tamam doğru. Burada Unturned nerede? Bir de bunları Unturned'ın mod tanıtımlarını yapacağım.
Antep'te ne moda olabilir ya?
Mod bayağı, çünkü bayağı bir mod var. Ne kapandı?
Hadi be.
Vay, bir sürü mod var oğlum. 1876. Ha. Harita var özellikle de. Bir sürü göstereceğim şimdi. Silah modları falan var. Haritada modu var.
Evet.
Fallout 4 var ya mesela.
Hadi be.
Onun şeyi var. Silahlar var. Baya baya. Haritalar çok güzel ya. Mesela şurada Fallout gördünüz. Bunların tanıtımını yapacağım ileriki zamanlarda. Her hafta bir tane gelir. Ama arazi aracı falan. Çok değişik. İstiyorsanız bir de oyunun şeyini girelim. Şuraya reset yapalım. Buradan oynadığınız haritanın resetini atabiliyorsunuz. Birkaç tane save atamıyorsunuz aynı haritada, o yüzden bir tane save atabileceksiniz. Çok değişik bir konuşma oldu. Direkt oyunumuza giriyoruz. Loading the pay on single player. Watch in source. Evet, şu an gördüğünüz gibi hop, güzel bir yerde doğduk. Bir sahil kenarı. Hafif bir lag var. Grafikleri bence biraz daha
Bugün Furkan konuşmaya hazırlıyor.
ilerlettirmiş. <laughs> Konuşamadım lan.
Engelli.
Susadım oğlum.
Evet, Furkan seni dinliyor.
<laughs> Grafikleri güzel bence. Öncelikle oyun içindeki klavye tuşlarından M harfimiz var. M'de haritamızı görebiliyoruz. Harita ilk oyununda yoktu.
Evet yok.
Güncellemeler sayesinde geldi. Buradan zoom yapabiliyoruz. Burada nerede olduğumuzu gösteriyor. Mesela burada şey varmış, havalimanı varmış. İşte direkt haritadan istediğimiz yere gidip nerede olduğumuzu öğrenebiliyoruz. Arkadaşımız mesela diyor. Önceden biz İbrahim'le oynarken ilk sürümünü yanda bir tane bilgisayarda ya da alt harita indiriyorduk.
Aynen ha aynen aynen.
Oyunun kendi haritasını indiriyorduk. Şeyden bir resmini indiriyorduk. Etrafa bakıyorduk, neresi tanıdık geliyorsa ben şuradayım falan diyordun. O da çok zorlanıyorduk. Şimdi M'ye basın orada mısın?
Oğlum harbi eskiden çok zordu ya.
Tamam geliyorum falan diyorsun. 4 tane kısım var gene burada. Inventory. Inventory'e geldiğimiz zaman böyle Böyle işte. <laughs> Inventory inventory'dir. Inventory'de sadece elimize iki silah alabiliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 diye basınca şeyde diğer şeyler gelmiyor. 1 ve 2 arasında seçim yapmak zorundayız. Önceki oyunda 1'den kaça kadardı? 5'e kadardı herhalde. Sıralama yapabiliyorduk. 1'e basıyorduk, silah geliyordu. 3'e basıyorduk, yemeğimiz geliyordu. 4'e basıyorduk, içeceğimiz falan geliyordu. Ama şimdi onu yapamıyoruz. 1'e silah ekliyorsun, 2'ye de balta falan, sessiz şekilde öldürmeye bakıyorsunuz. Alacağınız şeyi buradan seçiyorsunuz. Sağ klik yapıp elinize alıyorsunuz. Sonra öyle yiyorsunuz yani, uzun uzun. Craft kısmı var. Craft kısmı çok güzel olmuş bence. Aşırı derecede. Buradan bunları sonra anlatırım hatta ya. Videoda oyunlara başladığımız zaman anlatırım bu kısımları. Skill'ler var. Skill'lerde bayağı aşırı çok skill gelmiş bu sefer. Önceden nereden baksan en fazla 500 XP harcıyordun. Hepsi doluyordu. Burada bayağı aşırı derecede çok harcaman gerekiyor. 1000, 2000, 3000 XP harcamanız gerekiyor. Bunlar da güzel. Engineer var mesela. Araba amera tamircisi herhalde. Neymiş bu?
Oğlum biri kapıyı zorluyor lan.
Makeshift items'miş şimdi. Her neyse.
Sen devam et, ben geliyorum.
Healing var. Canımızın yenilenmesi. Tamam sen git. Mikrofonu kapataydın iyiydi. Neyse. <laughs> Keserim belki. Crafting'imiz var. Crafting'imizde ise crafting yapmadan bazı şeyler geçemiyoruz mesela. Sandık yapımına falan geçemiyoruz. O da öyle mesela burada vurmamız da falan. Kardiyo. Burada defansımız daha güzel oluyor. Burada sadece healing yani canımız yenilenme süresi daha fazla oluyor. Information'da harita zaten direkt. Bir de H'ye basınca böyle arka plan. Mesela bu yeni gelen özelliklerden biri.
Hırsız sandım la, korktum.
H'ye basınca güzel oldu yani. Bu güzel olmuş. <laughs> Bir de ne, C harfi mi diye? Ha, C, aynen C harfi. Şöyle H'yi alayım da C harfine basınca web yapınca el sallıyoruz böyle. Surrender yapınca teslim oluyorum. Biri silah size, biri silah size silah.
Şşş,
Ha siktir, konuşamadım. <laughs> Biri size silah mı tutuyor?
küfür etmeyeceksin.
<laughs> Bir şey olmaz. Ya, o kadar küfür de mi etmiyor? Edeceğim. Herkesin hayatına kimse karışamaz. Heh. Biri size silah mı tutuyor? Hemen bunu yapıyorsunuz. Ben dikkat ederim falan diye. Ama halbuki nereden anlayacak? Direkt bire basıp kütleye vurursunuz yani. Ne vardı? G yok. C'ye basıyorum. Point vardı. Point neydi? Ha, şurası demek. Yön gösteriyoruz. Bir de alt tuşuyla mı konuşuluyordu bakayım? Aynen, alt tuşuyla oyun içinde konuşabiliyoruz. Mesela burada şimdi bir hapishanemiz var. Hapishaneye gidip bir göz atalım istiyorsanız.
Aa.
Oyunda arabalar da var. Ya ne sandın? Boş adam mıyız? Bu arada kanalın ismi değişti. Bir A. Bir de 3 tip zombi var.
Ha ha.
Mesela bu oğlum zombi görünce donuyor lan.
Abo. Çok bir ooo, hani şu zombi mombi takmayayım. Sebebi neydi ki? <laughs> Ha, bir ayaktaki zombiler vardı. Bir oturan zombiler, yani yerde sürünen zombiler var. Bir de şey var. Köpek zombiler var. <laughs> Arkadaşı dedim kanka köpekler vardı. Oha, takla attı orada.
Arkadaşın gerçekten onun mu?
Köpek zombiler. Koşuyor. Şöyle köpek gibi koşanlar. Yerde olmasına rağmen. Mesela bir de bakın bu ikinci şey. İçeri girelim. Airport. Buradan healing falan oluyordu genelde.
Dur.
Neyse beyler, bu bölümde bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Bunun serisi gelecek. Unutmayın, kendinize iyi bakın. Bye bye.
Hı.
Evet, İbrahim de selam. Bye bye demek istiyormuş.
Aynen. Hoşçakalın. Kanala abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenin. Daha güzel videolar gelecek. Daha çılgın şeyler olacak. Hepiniz hoşçakalın.
Bu daha başlangıç. Wow.
Bay bay.
F10'a basıyorum.